Merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Sizlere bu videoda mühürleme devresi yapacağız. Malzemelerimiz: bir adet stop butonu, bir adet start butonu, bir adet kontaktör, bir tane de şöyle seyyar fişimiz var. Öncelikle stop kontağı ne işe yarar onu söyleyeyim. Stop butonu kapalı kontaktır. NC kontak elektriği direkt karşıya geçirir. İlk önce elektriğimizi stop kontağına veriyoruz. Evet. Karşısına da şöyle bir parça kablo takıyoruz. 10 santim. Sonra startımızı alıyoruz. Startımızın bir ucunu alıyoruz. Şöyle. Bu almış olduğumuz stopun çıkış şeyini, köprüyü buraya takıyoruz. Bir tane de yanına bir kablo takıyoruz böyle. Gördüğünüz gibi. Start butonu da neo kontak vardır. Açık kontaktır. Normalde açık kontaktır. Neo dediğimiz kontak. Bastığımız zaman elektriği geçirir karşıya. Şimdi buradan köprüyü attık. Şöyle bir kablo parçasıyla bunu bu şekilde soyuyoruz. Kontaktörümüzün Neo 14 Neo yazdığı yer var. 13 Neo, 14 Neo. 14 Neo yazan yere giriyoruz. Şöyle. Buraya girdik. Evet, şimdi yine bir küçük bir parça kablo yapıyoruz. Şöyle. Uçlarını soyuyoruz. Şöyle. Böyle. Normalde bunlara yüzük takıyoruz da şimdi acele olsun diye biraz daha böyle. Burada kontaktörümüzün, bakın, kontaktörümüzün A1, A2 bobin uçları vardır. Bu şu anda bu kontaktörümüz 220 volt. Bunların işte 24 voltu var, 12 voltu var, 110 voltu var. Yani değişiyor isteğe göre. Burada A1 yazan yere bu kabloyu giriyoruz. Bu şekilde. Sonra ucunu böyle soyup bu 14 neonun karşısına az önce girdik. Bunu da 13 neo'ya giriyoruz buradan. Bu şekilde.
Sonra bu kabloyu böyle buradan kısaltıyoruz. Sonra startımızı alıyoruz. Startımızın bir ucu boşta kaldı. Gördüğünüz gibi. Bunu da buraya giriyoruz. Bu <clears throat> start butonunun yanında olan bir kontakta gözüküyor. Bunda kafanız karışmasın. Bu da lamba kontağıdır. İsterseniz lambayı da, yani starta bastığınız zaman lambayı da yakabilirsiniz. Bir nötr getirip bir de buradan startın çıkışından köprü verirseniz, buraya da nötr verirseniz lambası da yanar. Şimdi nötrümüz kaldı. Nötrümüzü de direkt kontaktörümüzün A2 ucuna takarsak şu şekilde, gördüğünüz gibi nötrü direkt buraya verdik. Böyle buradan köprüyü attık A1'den. Diğer kabloyu getirdik, startımıza verdik şu şekilde. İlk enerjiyi stop butonuna verdik. Stop butonundan çıktık. Starta köprü attık. Oradan bir kablo aldık. Kontaktörümüzün 14 neosuna verdik. Şimdi çalışmaya hazır. Fişi takalım. Şöyle fişi takalım. Fişimizi taktık. Start'a basıyorum. Gördüğünüz gibi start'a bastık. Kontaktörümüz çekti. Kontaktörümüz çekti. Stop'a bastık. Stop yaptı. Start'a bastık. Stop, start yaptı. Stop'a bastık. Stop yaptı. Şimdi isterseniz böyle bir şey olarak nasıl çalıştığını böyle anlatayım ben size. Şimdi elektriğimiz stopun üstünden direkt geçiyor. NC kontak olduğu için direkt geçiyor. Buradan böyle geçiyor. Buradan buraya geliyor. Burada buraya kadar hazır elektriğimiz var. Start düğmesi neo kontak olduğu için bastığın zaman elektriği bu tarafa geçiriyor. Şimdi elektriği bu tarafa geçiyor. Start'a bastığımız zaman ne oluyor? Tetikleme yapıyor. Buradan A1 ile 13 neo'ya elektrik geliyor. Burada da zaten stop'tan, bu gördüğünüz bu kablodan, start'tan stop'tan start'a gelen kablodan böyle buraya zaten buraya kadar elektrik geliyor. Burada elektrik olduğu için buradan da elektrik verdiğimiz zaman birbirini birleşiyor. Mühürlemeyi o şekilde sağlıyor. Öyle gördüğünüz gibi mühürlemeyi sağlıyor. Stop yaptığımız zaman ne oluyor? Stop yaptığımız zaman buradaki elektrik kesildiği için buranın elektriğini kesiyor. Elektrik otomatikman kesiliyor, kapanıyor. Bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.